KendinCE Yap kanalından herkese merhabalar. Şu gördüğünüz şey yayık ayran yapma makinesi. Bunu ben kendim yaptım. DC motor kullandım. Onu zaten göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle çalışıyor. Evet, su ekleyelim. Kapağını kapatıyorum. Evet, şöyle. Bunun için kullanacağım malzemeler şöyle 5 litrelik bir kova. Bu kovanın biraz daha büyüğünü kullanabilirsiniz. Bana yeteceğini düşünüyorum. O yüzden şöyle küçük bir şey yapmayı düşündüm. Bunu da yazıcıdan söktüğüm bir motordu. Yalnız bu motor yerine ben daha büyük bir motor kullanmayı düşünüyorum. Hani bunda soğutucu var mesela. Daha uzun süre çalışacağı için problem yaratacağını düşünüyorum şu küçük motorun. Bunları kullanacağım. Herhangi bir CD-ROM, CD Writer'dan söktüğüm şöyle bir mil var. Milin çapı 3.12 galiba. Bir daha bakalım. 2.91. Aynı şekilde küçük rulmanlarım var. Şu şekilde. Bunları kullanacağım. Su kaçırmasın diye ya da ayran dökülmesin diye içine şöyle bir malzeme var. Nereden söktüğümü bilmiyorum. Fakat tam olarak buna uyuyor ve dönüyor. Rulman değil bu. Bunu kullanacağım. Rulmanları takacağım şuraya. Ve şöyle büyük bir dişlim var. Şu şekilde. Büyük bir dişli kullanacağım. Bunu da yazıcıdan sökmüştüm. Bunu buraya takacağım. Daha sonra bunu çevirecek. Şöyle şu motor şunu çevirecek. Şu alüminyum parçadan da pervane yapmayı düşünüyorum. O sizin biraz üretkenliğinize kalmış bir şey. Ben bundan yapmayı düşündüm. Hani bu alüminyum parça. Siz metal kullanabilirsiniz ama metali kesinlikle boyamanız lazım paslanma ihtimaline karşı. Evet, şimdi başlayalım. Evet, videonun bu bölümünü biraz hızlandıracağım.
Şimdi buraya yapıştırmam gerekiyor. Bunun için Arap yapıştırıcısını kullanıyorum. Evet, şimdi ise şu parçanın ağız boyutunda yerini belirledim. Şurası. Şuradan deleceğim. Tam ortada olmasını istemiyorum pervanenin. Biraz daha yan tarafta olmasını istiyorum. Genelde o şekilde işe yarıyor. Şöyle dekotadan kestiğim bir parça malzeme ile destek yapıyorum kendisine. Yani şurada şu yamulma olmasın, titreme olmasın diye. Ve altını iyice bir silikonlayıp o şekilde yapıştıracağım. Şu şekilde. Evet, silikonlayıp kurumasını bekliyorum. Şimdi şöyle şeffaf bir parça var. Ben bu parçayı kullanmak istiyorum. Yani motor ve dişli aksamı için. Gerekli ayarlamaları yapacağım. Şuradan keseceğim. Ve şunu da şurasından şuraları keseceğim ve güzel bir şekilde monteleyeceğim. Yani siz bunu tenekeden de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde olacak. Siz bunu tenekeden de yapabilirsiniz ama elimde bir parça var diye ben bunu kullanmayı düşünüyorum. Ve o da sizin yaratıcılığınıza kalmış. Evet, parçayı uygun şekilde kestim. Şu anda yerini belirleyip delik açıyorum.
Daha sonra şu rulmanı yerleştireceğim oraya. Mili geçirdikten sonra motor yerinde tespit edip ona göre ayarlama yapacağım. Evet, mili geçirdik. Deliği açtık şu şekilde. Şimdi tam olarak milim milimine şunun ölçüsünü alacağım ve gerekli yerlerde delik açıp vidaları takacağım. O şekilde göstereceğim size. Evet, motoru plastik parçaya sabitledim bu şekilde. Vidaların yerlerini dört dörtlük yapmanız gerekiyor. Aksi halde çok sert döner ya da sıyırır. Evet, şimdi bir takalım. Takıyorum yerine. Evet, şimdi bir motora enerji vereceğim. Şu an 3.4 volt. Enerji biraz yükseltiyorum. Şöyle göstereyim bir de. Evet, şunun üzerinden döndüğünü fark ettim. Şu şekilde dönüyor. O yüzden şuradan bir kesik attım. Görünüyor mu? Evet. Şuradan bir kesik attım ve şurayı da deldim. İçine tel geçireceğim. O şekilde sabit duracak diye düşünüyorum. Yani sabit duracak. Şöyle görünüyor mu? Delikten bakınca. Evet. Şöyle tel geçince dönmeyecek. O dönmesini de engellemiş olduk. Şimdi takıyorum yerine. Ayak olarak şöyle bir şey düşündüm. O da tabii sizin üretkenliğinize bağlı değişebilir. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Ben şu şekilde düşündüm. Şöyle yapıştıracağım bunu. O olay bitecek. Daha sonra elektrik aksamı için bir şeyler yapacağım. Ve test edeceğiz.
Makinemiz kısmen hazır. İçini şu şekilde düzenledim. Şurada 9 voltluk bir tane adaptörün içini kullandım. Elektriğe bağladım. Şuradan bir tane anahtara bağladım. Daha sonra motora geliyor zaten elektrik. Başka bir şey yok. Elektrik aksamı çok basit. Şu şekilde hemen fişe takıyorum. Fişi takıyorum. Çalışıyorum. Evet. Kısmen hazır. Şu anda birkaç tane test yapacağım. Bir tane yayık ayran yapabilmek için en az 45 dakika bir süre çalışması gerekiyor motorun. Bunun için acaba adaptörün içi yeterli olacak mı? Isınıp patlamayacak mı? Bunları test edeceğim. Bir de hani orada bir tane makara kullanmıştık. O makaradan su kaçıracak mı? Onu da test edelim. Şimdi içine su koyacağım. Evet, ıslanıp ıslanmadığını görebilmek için şöyle bir karton kullandım. Şimdi suyu koyuyorum. Çalışıyorum. Biraz daha su koyuyorum. Evet, kapatıyorum. Çalışıyorum. Biraz daha su koyuyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve çalışıyorum. Herhangi bir ıslaklık yok. Yaklaşık 15 dakikadır çalışıyor. Şu anda suyunu boşaltıp bir motorun sıcaklığına falan bakmam lazım. Ama ilk gözlemim şu. Pervanesi çok büyük olmuş. Biraz daha küçük olsaydı daha iyi olurdu. Küçültmeyi deneyeceğim. O zaman tekrar bakalım. Şimdi içinde biraz su var. Üstüne yoğurt ekliyorum. Ama çalışır halde yapacağım bunu. Çünkü yoğurdum çok katı.
İlk yayığımızı yapıyoruz. Ama 9 volt da yetersiz geldi. Artırınca böyle oluyor. Ama bu yeterli bence.